Maskeli Team ekibi gördüğünüz gibi tişörtlerini giymeye başladı. Giymeyen arkadaşlarımız da var. Onların da en kısa zamanda tişörtlerini giymesini rica ediyoruz. Ne diyor? Deprem diyor. Deprem, kaçın! Arkadaşlar çok kıpraşıyorsunuz. Çok kıpraşıyorsunuz. Oo, şeyler de yıkılıyor arkadaşlar. Bloklar da yıkılıyor. Dışarıda bir asit yağmuru var. Çıkmayın, çıkmayın. Ben bakmak için çıktım. Çıkmayın, gelin içeri. Şuraya, Nupalar'ın oraya sığınalım. Buraya sığının. Gelin arkadaşlar. Birbirimizi ısıtalım burada. Dondurucu bir soğuk var. Maskeli Team Gondol sefası. Biz her gece Heybeli'de mehtaba çıkardık. Sesim çok güzel biliyorum arkadaşlar. Maskeli Team merhaba. Bugün Natural Disaster Survival oynuyoruz. Maskeli Team ekibi şu anda Discord'da ve buradalar. Hep beraber bir oyun oynayacağız yine. Kimleri görüyoruz? Turan var, Civan var, Cantark var, Cem abi var. Ee, okuyamadım, çok hızlı geçti. Neyse, oyunumuzdan bahsedeyim size. Oyunumuz bir adada geçiyor arkadaşlar. Adada çeşitli doğal afetler oluyor ve bu afetlerden kaçmaya, kurtulmaya çalışıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hayatta kaldıkça bir sonraki bölüme geçiyoruz. Maskeli Team gördüğünüz gibi burada. Evet, Cam Ofis diyor. Sonraki harita. Evet Maskeli Team, beni takip edin. Şöyle bir ayrılalım. Maskeli Team farkını bir ortaya koyalım. Herkes beni takip etsin. Maskeli Team. Maskeli Team burada toplanın. Maskeli Team gelin zıplayın şöyle. Alem her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Alem ne görsün? Çete görsün, takım görsün, team görsün arkadaşlar. Evet, tabii bizi duymayan arkadaşlar da var. Ee, şu an Discord'da olmayan arkadaşlar var. Turan'ı görüyorum burada. Evet, şimdi ilk afetimizi bekleyelim diyorum. İsterseniz binanın içine falan geçelim. Ne olacağını bilmiyoruz. Yangın olabilir, fırtına olabilir, asit yağmur olabilir. Böyle değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi şöyle e, kapı ağzında bekleyelim duruma göre. Evet, asit yağmuru diyor. İçeride kalın diyor. Asit yağmuru arkadaşlar. İçeride kalın diyor. Maskeli Team herkes içeri. Maskeli Team asit yağmuru başlıyor. Herkes içeri. Evet arkadaşlar, Maskeli Team ekibi gördüğünüz gibi tişörtlerini giymeye başladı. Giymeyen arkadaşlarımız da var. Onların da en kısa zamanda tişörtlerini giymesini rica ediyoruz. Çünkü oyunlarda çok büyük kolaylık oluyor birbirimizi tanımamız açısından arkadaşlar. Biliyorsunuz ailemiz sürekli büyüyor. Her gün biraz daha büyüyor. Ve tanımakta birbirimizi zorluk çekebiliyoruz. Oyunlarda da çekimlerde değişik takımdan değişik arkadaşlar geliyor gidiyor. Sürekli katılanlar var. Ara sıra katılanlar var. Sizi tanımamız açısından arkadaşlar e, tişörtlerinizi giymenizi rica ediyoruz. Şurada gördüğünüz herkes Maskeli Team'den. Geçen Noob Alara bizim sıkı bir takipçimiz. E, abi video çekimlerine hiç katılamıyorum, galiba hiç katılamayacağım diye böyle ağlama emojisi koymuştu. Ama Noob Alara bu sefer yakaladı. Noob Alara, sana buradan sevgiler gönderiyoruz. İlk defa katılıyorsun sanırım sen yayınımıza. Eski bir üye olmasına rağmen, eski bir takipçi olmasına rağmen denk gelmiyordu. Sevindim Noob Alara'yı da gördüğüm için. Maskeli Team gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Şimdi dışarıda bir asit Yağmuru var. Çıkmayın, çıkmayın. Ben bakmak için çıktım. Çıkmayın, gelin içeri. Gelin arkadaşlar, içeri gelin, içeri. T P C nereye gidiyorsun? Asit yağmuru var. Arkadaşlar hemen benim peşimden geldi ama şöyle, şöyle bir kapıdan bir bakayım dedim arkadaşlar. Bazı yerler yıkıldı asitten. Arkadaşlar hayatta kalmaya çalışın. Bir sonraki bölüme geçmeye çalışın. Ölmeyin. Evet, ilk bölüm bitti arkadaşlar. Hayatta kalanlar Jump Dark, The Wolf, Cem abi, Klarda, Long Pro, Pro Oyuncu, Kaan Reis, Turan, Arda, T P C, Civan, Noob, Alara ve ben. Hepsini okudum bu sefer. Ekran gitmeden arkadaşlar hızlıca hepsini okudum. Bu arkadaşlar hayatta kaldı. Birazdan ikinci bölüm başlayacak. İkinci bölümde farklı bir adada farklı bir doğal afetle karşı karşıya olacağız. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Maskeli Team ailesi, sizleri çok seviyorum. Sizleri böyle hep, hep birlikte bir arada gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Evet, parti mekanı diyor arkadaşlar. Parti mekanı diyor. Burası parti mekanıymış. Önce böyle mekanı geziyoruz falan, ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Birazdan bir doğal afet başlayacak. Dolayısıyla böyle kapalı alanlara da yakın durmak önemli. Ne bileyim bir asit yağmuru olur ya da ne bileyim gökten bir şeyler falan düşer. Hemen buradan kulübeye atarız arkadaşlar kendimizi. Tabii başlamadı. Doğal afet birazdan başlar. O zaman bir şeyler yaparız. Şimdilik panayırın tadını çıkaralım arkadaşlar. Gemiye binelim, gelin. Gondola binelim, gondola binelim. Gelin arkadaşlar, bilin. Maskeli tim. Heybeli'de mehtaba çıkardık. Sesim çok güzel biliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. İltifatlarınızı duyar gibiyim. Şimdi ne diyor? Thunderstorm diyor arkadaşlar. Yüksek yerlere çıkın diyor. Thunderstorm diyor. Yani fırtına var. Yüksek yerlere çıkmamız lazım arkadaşlar. Şu şeye çıkalım. Şu sarı şey var ya, oradan tırmanabiliriz ee, tahminimce. Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, tırmanın. Tırmanın, tırmanın, tırmanın. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Hayatta kalmak isteyen tırmansın. Hayatta kalmak isteyen tırmansın. Evet arkadaşlar, gelin buraya. Yüksek yerlere çıkın dedi. Yüksek yere çıktık. Umarım buradan da kafamıza şimşek çakıp bizi burada kızarmış Pekin ördeğine çevirmez arkadaşlar. Dediğim anda yıldırım çarptı. Öldüm, öldüm ama yükseğe çık dedin. Sen yükseğe çık dedin. Evet, Turan da ölmüş arkadaşlar. Turan da şu an lobide. Pro oyuncuyu görüyorum. O da ölmüş arkadaşlar. Jump burada. Oo, oo, herkese arkadaşlar şey çarpmış. Herkesi e, şimşek çakmış arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz benim hatam oldu ama ben biraz oyunun yönlendirmesinin kurbanı oldum. Yüksek yere çıkın, storm var dedi. Çıktık. Yukarıdan giydirdiler bize. Neyse, sağlık olsun. Herkes burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. O Tuana da katılmış yayınımıza. Tuana hoş geldin. Sana da buradan selamlar. Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Yayınımıza katılan arkadaşlar, ekran başındaki arkadaşlar. Hepinize sevgilerimizi sunuyorum. Hepinizi bir kardeş gibi görüyorum. Kardeş gibi seviyorum. Destek veren herkese, vermeyene de, verene de vermeyene de can sağ olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kesinlikle insanları, arkadaşlarımızı bu şekilde ayırmıyoruz. Bizim takımımızdan değil gibi ayırmıyoruz arkadaşlar. Herkes bizim kardeşimiz. Evet, hayatta kalanlar Noob, Alara, Civan, e, Cem abi, Kaan Reis, T P C, The Wolf. Bunların tamamı Maskeli Team'den ve hayatta kalmışlar.
Görüyorsunuz. Tebrik ederim ama burada da bayağı kalabalığız. Bayağı bir ölmüşüz. Oo, Nupalara da geldi. Nupalara da geldi. Evet, e, parti başlıyor gençler. Hoplayın, zıplayın. Hoplayın maskeli team. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar kalabalığız. Evet. Prison Panic diyor arkadaşlar. Ee, anladığım kadarıyla ceza evinde bir panik olayı var. Hadi bakalım maskeli team. Evet arkadaşlar, şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bakalım. Şöyle içeri girelim bir e, gezelim arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Birazdan doğal afet başlar. Cezaevinde ayaklanma falan mı olacak acaba? Gelin maskeli team. Gelin, gelin, gelin kardeşlerim. Hadi bakalım. Evet, şöyle yukarı doğru bir çıkalım arkadaşlar. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum. Doğal afet şu an henüz yayınlanmadı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir çatıya çıkalım. Bir deniz manzarası alalım arkadaşlar. Gerekeni yaparız. Görüyorsunuz. Maskeli time bakın. Herkes burada. Zıplayalım. Zıplayalım maskeli tim. Gene çok kalabalığız. Böyle e, geniş oyuncu kitlesiyle girebildiğimiz oyunlar güzel oluyor arkadaşlar. Ne diyor? Volkanik patlama diyor. Volkanik patlama diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şu volkanlar tepenize gelmesin. Nasıl yapsak? Şunun arkasında mı dursak? Şunun arkasında dursak arkadaşlar bizi vurabilir mi? Vuramaz herhalde değil mi? Gelin arkadaşlar şunun arkasında duralım. Şunun arkasında duralım. Birbirimize sahip çıkalım. Maskeli tim. Fazla kenara çıkmayın arkadaşlar. Kenardan vurabilir. Tuana. Tuana biraz içeri gir. Kolun dışarıda kaldı. Birbirimizin kafasına çıkalım bari. Burada yer yetmiyor. Evet, yer yetmiyor. Birbirimizin kafasına çıkalım arkadaşlar. Noob Alara da benim. Noob Alara başımın üstünde yerim var dedim ama sen yanlış anlamışsın olayı. Neyse, hiç önemi yok. Ne oldu arkadaşlar? Yandınız mı? Öldünüz mü? Ne oldu? Arkamda bir ordu vardı. Birkaç kişi elenmiş anladığım kadarıyla. Bakalım bir sağ çıkabilecek miyiz arkadaşlar bu hengameden? Arkadaşlar çok kıpraşıyorsunuz. Çok kıpraşıyorsun. Oo, şeyler de yıkılıyor arkadaşlar. Bloklar da yıkılıyor. Umarım bizim olduğumuz yer yıkılmaz. Umarım olduğumuz yer yıkılmaz. The Wolf, nereye gidiyorsun Wolf? Nereye gidiyorsun? Wolf macera sever bir kahraman rolünde şu anda. Ama kahramanlar çok yaşamaz Wolf'cuğum. Kahramanlar çok yaşamaz. Evet, sürekli tepelere bir şeyler atıyor ama buraya şu ana kadar ulaşmıyor herhalde. Evet arkadaşlar, biz de kahramanlık yapalım biraz. Bakalım neler olacak. Evet. Kahramanlar çok yaşamaz ama maskeli timde bir kahramanlar takımı. Yapacak bir şey de yok değil mi? Deniz manzarası, yani arkada volkan patlıyor, bir deniz izliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz kurtulan arkadaşları. Birçok arkadaş kurtulmuş. Tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, bakalım bir sonraki bölümde neler yaşayacağız merak ediyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, yeni bölümümüz başladı. Bakalım bu bölümde neler olacak? Ee, merakla bekliyorum. Evet, şu an inşaat gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. İnşaat gibi bir alandayız. Bakalım burada nasıl bir doğal afet olacak? Çok merak ediyorum açıkçası. Evet, Civan ne diyor? Like atın arkadaşlar diyor. Maskeli Team'den Cihan like atın arkadaşlar diyor. Cihan'ı kırmayın. Like atın arkadaşlar. Ne kadar çok like atarsanız, paylaşırsanız, destek olursanız o kadar büyürüz, o kadar daha büyük bir aile oluruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada birçok arkadaşın emeği var. Bir sürü insan çekimlere katılıyor, vaktini harcıyor, emek veriyor. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsini gerçekten canı gönülden çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Şu an e, dördüncü bölümde falan ne diyor? Deprem diyor. Deprem, kaçın. Deprem var. Deprem arkadaşlar. Kaçın, hayatta kalmaya çalışın. Alara'cığım kaç Alara, Alara. Şu borunun içine mi girsem? Evet, borunun içine attım ben kendimi. Oo, borunun içine attım ama boru, boru mu kırıldı? Boru mu kırıldı? Evet arkadaşlar, kurtarın canınızı. Deprem var yani. Çok şiddetli bir deprem. En az sekiz dokuz şiddetinde bir deprem bu. Bakalım. Oo, boru, boru kırıldı. Boru kırıldı. Ben kaçmam lazım arkadaşlar. Kurtarın arkadaşlar kendinizi. Kurtarın. Kurtarın kendinizi. Çok kötü vallahi. Acayip bir deprem. Her şey yıkıldı falan böyle. Biraz şey yapmamız lazım. Üstümüze bir şeyler düşebilir. Bloklar falan düşebilir. Biraz açıktan almamız lazım arkadaşlar. Maskeli Team. Maskeli Team neredesiniz? Kaç kişi hayatta kaldı? Kaç kişi hayatta kaldı? Nup Alara'yı görüyorum. Nup Alara blokların arasında yaşam mücadelesi veriyor şu anda. Kimleri görüyorum başka? İsimlerinizi okuyamıyorum. Herkes canı kurtarmaya çalışıyor. Civan'ı gö Civan'dı galiba. Civan orada kafasına bir blok düştü. Onu gördüm. T P C gücün çok azalmış. T P C dikkat et. Maskeli Team dikkat et. Nup Alara, Nup Alara sen de gidicisin. Sen de dikkat et. Benim de gücüm yarım gerçi ama hala hayatta kalma mücadelesi veriyoruz arkadaşlar. Gelmeyin bloklar, gelmeyin. Bu kadar mı kaldık? Bu kadar mı kaldık? Bu kadar mı? Çok çok kayıp vermişiz arkadaşlar. Maskeli Team olarak çok kayıp vermişiz. Şu an bizden Nup Alara, Pro Oyuncu, T P C ve Maskeli Team. dört kişi kalmışız. Gerçekten bayağı bir zorlu oldu bu kısım arkadaşlar. Çok fazla arkadaş hayatta kalamadı. Ama lobideyiz. Bakalım bir sonraki şeyde neler yaşayacağız. Bir bölüm daha yapalım arkadaşlar. Oyunu çok sevdim. Heyecanlı bir oyun. Maskeli Team burada. Arkadaşlar çok kayıp verdiniz yalnız. dört kişi kaldık Maskeli Team'den. Yani sizin gibi profesyonel bir ekibe yakışmıyor. Biraz daha böyle hayatta kalmaya çalışın. Hepinizi böyle oyunda görmek istiyorum arkadaşlar. Şu an e, neredeyiz?
Bir ada gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım nasıl bir doğal afet olacak. Tahmininiz var mı? Burada deprem olmaz. Asit yağmuru olmaz. Büyük bir ev vermiş. Tornado olabilir arkadaşlar. Tornadodan şüpheleniyorum. Tornado olabilir. Evet, içeride Maskeli Team'den T P C. T P C deyince hep aklıma modem şeyleri geliyor. Modem ayarları geliyor. Gerçekten çok yaratıcı bir şey. Nickname. Evet arkadaşlar, Maskeli Team, Maskeli Team, bom! Maskeli Team, Maskeli Team, bomba! İşte bomba arkadaşlar. Bundan daha büyük bir bomba gördünüz mü? Şuna bakın, insanlar birbirinin tepesinde geziyor. Arkadaşlar, arkadaşlar aşağıdayım. Arkadaşlar aşağıdayım. Aşağıdayım. Gücümüz gidiyor mu şu anda?
Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Devamını merak ediyorsanız Maskeli Team'dan izleyebilirsiniz. Merak edin diye yaptım.